İçim çok sıkılıyor. Kendimden korkuyorum. İçim tuhaf. Bir şeyler kıpırdıyor. Boğulacak gibi oluyorum, nefes alamıyorum. Hiç böyle olmamıştım. Yardıma ihtiyacım var.
Fikret,
İpek.
veda etmeye geldim.
Tabii. İyi ettin. Çok, çok incesin. Ne zaman? Yani hemen mi gidiyorsun? Rasim Baba dedi ki,
Ne dedi?
yaşanmışlar da kazancımızdır dedi. Kimse hatıraları alamaz dedi.
Alamaz. Onlar bizim.
Özlemek de güzel olabilir dedi. Güzel olacak mı bilmem ama seni çok özleyeceğim İpek.
Ben de. Bak, bu sende kalsın. Haberim olmadan yıllarca sakladığın gibi yine saklamanı istiyorum.
Tamam, bende kalsın, olur. Nasıl istersen.
Şunu da bilmeni istiyorum. Gitmemin nedeni sırf Sinan değil. Benimki, abime de anlatmaya çalıştım. Benimki bir tutsaklıktan kurtulma, bir çemberi kırıp çıkabilme çabası. Yeni dünyalar, yeni hayatlar, yeni insanlar görmek istiyorum. Öğrenmek istiyorum, ufkumu genişletmek istiyorum. İngilizcemi ilerleteceğim, müzeleri dolaşacağım, tiyatroya, sinemaya gideceğim. Amerika'da farmakoloji konusunda yeni ilaçlar, büyük bir gelişme var. Ben de yerinde inceleyip öğrenmek istiyorum. Yani mesele sadece Sinan değil. Belki ayrılırız bile. Bilmiyorum. Ama burada kuruduğumu, bittiğimi hissediyorum. Onun için gidiyorum.
Evet. Gün olur alır başımı giderim, değil mi?
Öyle. Sen de yap aynı şeyi Fikret. Kendini aşmalısın. Bunu yapabilirsin. Böyle bir güç var sende.
Ne bileyim, kim bilir. Günün birinde belki.
Umarım mutlu olursun İpek. Tek istediğim senin incinmemen.
Biliyorum. Biliyorum. Sen de çok ama çok mutlu ol, tamam mı? Söz ver bana.
Aa, az kalsın unutuyordum. Yanlış anlama, bunlar eskiden kalma şişeler. Ben hazırım.
Ben de. Devir işlemleri sırasında abime yardımcı olursun değil mi Sermet? Bir de Bekir Bey'in neyin nerede olduğunu gösterirsen.
Sen merak etme.
Senin hiç başka sıkıntın yok mu be kızım? Bırak artık bunları dert etme.
Aa, annem de geliyor.
Ha? Ne?
Ha? Aa, Şule Hanım geliyor.
Tam zamanını buldu.
Gene bela çıkartacak.
İnan yeni haberim oldu. Bilseydim önceden gelirdim. Sana mutluluklar diliyorum.
Sağ ol Şule.
İyi yolculuklar.
Teşekkürler.
Anne.
Hadi İpek. Sizlerle de vedalaşalım.
Arada bir kart atın olmaz mı? Fırın yazın. Çengelköy yazın gelir.
Tabii.
İpek abla.
Vay be.
Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.
İyi yolculuklar.
Yolun açık olsun İpek abla.
Sağ ol. Konuştuklarımızı sakın unutma.
Hı hı.
Au revoir. Çok sıkı çalış, tamam mı? Babanı utandırma.
Sensiz Fransızca derslerinin tadı olmayacak İpek abla. Bon voyage.
Merci. Ee?
Ee?
Bana yazacak mısın?
Sen bana yazarsan.
Hı hı. Allah'a ısmarladık Alişan.
Hadi İpek, geç kalıyoruz.
Tamam.
E, ben götürseydim sizi.
Yapma abi, ne gereği var?
E, bir alana kadar geleyim o zaman.
Taksi bekliyor işte. Gelme. Bu üzüntüyü uzatmayalım işte. Burada vedalaşalım.
Olaya iyi bak, tamam mı? Gider gitmez de telefon edin.
Tamam, merak etmeyin.
Güle güle İpek abla.
Biraz daha hızlı gidemez miyiz arkadaşım? Uçağa yetişeceğiz.
Tamam abi.
Hoşça kal Fiko.